Bassana düğmeyi, ne bekliyorsun?
İşte bastım. Futbol sahası mı?
Futbol sahası mı? Ver bakayım o kağıdı.
Al bir sanki yalan mı söylüyoruz?
Evet, gerçekten de futbol sahası. Hadi bakalım zombi baba, en iyi futbol sahasını biz yapacağız.
Boş yapmayın oğlum. Biz küçük zombiyle en iyi takımız.
Ve bu yapı kapışmasını biz kazanacağız.
Onu birazdan göreceğiz. Hadi bakalım alanına geç. Öyle bir futbol sahası yapacağım ki aklınız hayaliniz duracak. Hemen malzemelerimi gösteriyorum. Beyaz yün ve A. Öncelikle kale yapacağım. Kalemiz tam burada olacak. Şu şekilde. Bir bakalım nasıl olmuş. Evet, çok güzel görünüyor. Tam karşısına da aynı şekilde.
Şu çizgileri tam şeye götürdüm mü tam bir futbol sahasına benzemeye başlayacak. Tabii siz daha bilmiyorsunuz, ben buraya Galatasaraylı oyuncular da koyacağım. En büyük Galatasaray, başka büyük yok.
Kale ağlarımızı da şöyle koyalım. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Sakın kimseye söylemeyin. Aramızda sır olarak kalacak. Ben düşündüm ki küçük zombiyi trolleyebiliriz. Önce şöyle bir bakalım. Şşş, sakın ha kimseye söylemeyin. Aramızda kalacak. Bir bakalım ne yapmış. Heh, o daha futbol sahasının sadece kalesini ve yarım çizgisini yapmış. Şimdi onu nasıl trolleyebilirim? Buldum. Tabii ki de roket launcher ile, işte görüyorsunuz. Bu elimdeki roket var ya, acayip bir şey.
Ne yapıyorsun lan zombi baba, çizgide geçsene.
Ana Nub amca biraz az görüyordu. Kimselere görünmeden bu işi yapmalıyım. Roketimin nişanını aldım. Küçük zombi orada çizgisini yapıyor. Tam şöyle şu kalesine doğru.
Ne oluyor be? Aa!
<laughs> Gördünüz mü? Tam isabet.
Lan bu roket nereden geldi? Gökten geldi Nub amca.
Lan vallahi ben bir şey görmedim küçük zombi.
Ama durduk yere roket gelmez ki.
Kesin şunlar yapmıştır.
Ne diyorsunuz lan? Biz adam gibi savaşırız oğlum. Biz sizin gibi düdük değiliz. La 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 la. Bu ağları da bitirdim. Çizgiyi yapayım.
Baba!
He, ne yapıyorsun ben, niye orayı kırdın?
Söyle bana, sen mi o roketi attın?
Ne roketi la? Benim hiçbir şeyden haberim yok. Ha şu roket atış sesinden bahsediyorsan ben de merak ettim. Nereye gitti la o roket?
Benim kalemi patlattı.
He, kaleni mi patlattı? Vay yazık. Ana buraya ne olmuş da böyle? Çok kötü olmuş. Yardım edeyim mi?
Dokunma, sakın dokunma.
İyi be tamam la ana, yemedikler kaleni. Şuna baksanıza. <laughs> Çok iyi oldu ona. Oh olsun ona. Hemen şu kırdı çimenleri şöyle bir kapatayım. Hızlıca artık futbol sahamı bitirmeliyim.
Futbol topunu tam şu ortaya koydum mu? İşte futbol saham hazır. Ama burada tabi Galatasaraylı oyuncularım yok işte. Onları da hemen koyacağım. Hoş geldiniz Galatasaraylı oyuncular.
Hoş bulduk küçük zombi. Bugünkü rakibimiz kim?
Fenerbahçe.
He, Fenerbahçe mi? Onlar ezik oğlum. Daha güçlüsü yok muydu?
Elimizdekiyle idare edeceğiz artık. Bir bakayım ne yapmış. Oo, kocaman saha yapmış bu. Ben bunu yanında bırakmam, şu görünmezliği içeyim. Şimdi elimdeki çakmak taşıyla yakacağım. Ya! Bu yeter, hemen fark edilmeden gitmeliyim.
Burayı da kapattım mı işte kalem hazır. O koku da ne be? Aa, ana futbol saham yanıyor, ne oluyor be? <laughs> Pro niye beni uyarmadın? Kanka ben buradan çok iyi göremiyorum. <laughs> Futbol saham gitmiş.
Ana çok yazık, ne olmuş burada?
Anlamadım ki, herhalde güneşin sıcağından futbol saham dayanamadı. <laughs> Şuna bak.
Çok çok geçmiş olsun, hala bitiremedin mi?
Bitti be, bitti. Fenerbahçeli oyuncularımı koyacağım ve bu işi burada noktalayacağım. Şu yünleri de koyayım. Tamam. Fenerbahçeli oyuncularım işte. Hazır mısınız? Tabii ki de hazırız zombi baba. Güzel. Bugün iyi bir maç olacak gibi. Şöyle oyuncularımızı yerlerine koyalım. 3, 4, 5, 6. Tüm topçularımız yerlerinde. Şöyle futbol topumuzu da koyalım. Bakın Fenerbahçeli oyuncular, size top bile getirdim. Rakip kim? Galatasaray'a karşı oynayacaksınız. O eziklere bugün haddini bildireceğiz. Ha baktım ki hala abone olmamışsın. Videoyu izliyorsun, eğleniyorsun, ne güzel. Oh. Gördüğüm kadarıyla like da atmadın. Şimdi 5'ten doğru geriye sayacağım. Abone olmanın ve like atmanın tam vakti. 5, 4, 3, 2, 1, 0. O zaman videomuza geçelim.
Saldırın, hücum!
Hayır, Fenerbahçeli kaleci tut! Aa, işte tuttum zombi baba.
Nereye tuttun la gol?
Aferin lan küçük zombi, 1-0. Kaleci birazcık daha dikkatli olsana. Daha da gol yeme sakın. İşte ilerliyorum. Fenerbahçe için bir gol atmalıyım.
Attırmayız.
Hiç kimse bizim kalemize gol atamaz lan. Sen görürsün şimdi.
Hadi atsana atsana.
Atacağım ama bir türlü atamadım be.
Hayır.
Gol attırmıyor.
İşte Galatasaray ilerliyor ilerliyor. Gol gelecek mi?
Ya Fenerbahçeliler bir şey yapsanıza lan, vursanıza şuna. Bana ne vuran lan zombi baba, duruyoruz işte.
2-0.
Gel lan buraya!
Ben dünyanın en iyi futbolcusuyum oğlum. La oğlum bırakın da peşimi ezikler size.
Gel lan buraya! Küçük zombi yedirmeyiz lan size.
Ah, ah, helal be size, az kalsın bunlar beni vallahi parçalayacaktı.
Onlar ezik çekemiyorlar, kazandık ya, yediremezler şimdi. Futbol sahasını kazanmış olabilirsin ama ikinci turdaki yapı kapışmasında asla kazanamayacaksın.
İlk turu biz kazandık. Ne oldu ha?
Öyle de Galatasaray yener işte size.
İşte düğmeye bastım ve Strict Dad çıktı. Oo zombi baba, biz kazandık.
Strict Dad mi? Ne oluyor lan o?
Hani şu var ya Roblox karakteri küçük zombi katı baba.
Ha o mu? O zaman o iş bende.
O iş bende dedi. Bro biz nasıl yapacağız la onu? Kanka çok kolay olacak, sen geç yerine. İyi bakalım, dediğin gibi olsun. Benim hatırladığım Strict Dad'in pantolonu yeşil, kıyafeti kırmızı, koluyla kafası da sarı. Aynen öyle. Blokları zaten aldım. Şu betonlarla da yüzünü yapacağım. Öncelikle şöyle bir ayakkabısını yapalım. Ben niye böyle uğraşıyorsam bir dakika ya. Sonuçta hile yapma hakkım yok mu benim? Şöyle kodumu yazarım. Aha da ayakkabısını böyle dikerim. Baksanıza çok güzel olmadı mı böyle? Tabii benim strict dedim tam bu şekilde bakacak. Şöyle bir yukarı çıkalım. Ayakkabı uzunluğu yeter mi? Bence yeter. Şöyle tam yanına da dikelim. Bir ayağı önde olsun. Aynen. Şu şekilde yukarı çıkalım yavaşça. Tamam. Ayakkabıları hizalı oldu. Şu küçük zombi ne yaptı ki? Kanka hiç gelme. Bu noob amca var ya, öyle bir etrafa bakıyor ki 7/24 yani etrafına yaklaştırmıyor küçük zombinin. Ana o zaman ben şuradan bakayım bir saniye. Nasıl yapıyormuş? Hii, o ne la? <laughs> O nasıl strict dad bacağı öyle tavuk bacağı gibi olmuş?
Ya Nub amca o kadar yaparsın edersin dedi de ben bunu nasıl yapacağım kardeşim ya? Birazcık zor ama bilmiyorum artık.
Küçük zombi sakın pes edeyim deme. 1-0 öndeyiz. Bu savaşı da kazanmalıyız.
Yukarıdan konuşmak kolay tabii, gel de yapsana.
Geçeceksin o işleri yapla.
Giysisini şu şekilde yapacağım. Aha da görüyorsunuz. Baksanıza çok şeker gözükmedi mi? Şöyle devam edeceğim. Şöyle bir düzleşsin şurası. Bir bakayım la, istediğim gibi oldu mu? Aynen tam istediğim gibi oldu. Ama şu düzlüğü bozmamam lazım. Allah bozduk, bir dakika şöyle bir undo. Bu şekilde devam edersem tam istediğim sonucu alacağım sanırım. Şöyle koyduk şuraları da. Bir bakayım.
Evet, birazcık pürüzlük var ama onları da herhalde ben kapatırım. Şöyle bir bakalım. Burayı da kapat. Şurayı şöyle düzleştir. Tam da bir Strict'e de benzemeye başladı bile. Şimdi artık kafasını yapacağım. Kafası tabi sarı yünden olacak. Kafasını biraz büyük yapalım ki herkes görsün kimin olduğunu. Şöyle gidelim. Şöyle olsun. Bir bakalım. Ana, bu kafa çok güzel oldu la. Tam da yanına şöyle kolunu diktik mi? İşte sana Strict Dad abi, baksanıza ya, süper gözüktü. Şu fazlalıkları kıracağım. Sonuçta yüz ifadesi böyle değil onun. Korkunç bir ağız yapacağım buraya. Sinirli bir ağız. Gözleri de şöyle olsun. Ana bir bakayım nasıl duracak la o. Ana, bu çok fena durdu. Oo, şuna baksanıza, acayip benzemedi mi? Tıpkısının aynısı oldu. Şu kafa kısmını birazcık daha şöyle yaparsak tam da aynısı oldu.
Bir bak bakalım Nub amca, şimdi benzemiş mi Strict Dede?
Şimdi işte harika olmuş.
Daha dur oğlum, bir şey gelmedi. Şöyle bir korkunç ağız yapayım da dur, şu araları da beyaz beton atayım. Sanki şunlardan diş fırlıyormuş gibi. Benim Strict dedim bir numara oldu, bir.
Şu küçük zombiye bayağıdır bakmadım. Bir bakayım nasıl yapmış. Ve o ne la?
Sen ne yapıyorsun lan burada, gizli gizli beni mi gözetliyordun?
Yo, seni ben niye gizli gizli gözetleyeyim ki? Ana, bunu sen mi yaptın la?
Tabii ben yaptım. Nasıl olmuş ama süper olmuş değil mi?
Yani işte kem küm falan filan olmuş.
O ne demek la?
Kötü olmuş, kötü kötü.
Bir de senin yaptığına bakayım. Ha! <laughs> Strict Dad bu değil ki.
Nasıl bu değil be? Strict Dad dediğin ayağı yeşil, kıyafeti kırmızı, kolları ve kafası da sarı.
Yo, benim yaptığım Strict Dad.
Hadi be oradan, neresi yaptın Strict Dad oluyormuş? Arkadaşlar hemen bir şey yapmak zorundayım. Şimdi oylama belirlenecek. Eğer ben bu küçük zombinin yaptığına bir zarar veremezsem ben kaybetmiş sayılacağım. Görünmezlik iksiri, TNT ve çakmak taşı. Tamam, bunlar şimdilik iş görür. Eğer bu Strict Dad'i patlatmayı başarırsam bu iş biter.
Babamın 10 saniyesi kaldı.
Merak etme, biz kazandık küçük zombi, ilk turda seni kazanmış olman iyi oldu.
Evelallah biz kazanırız dedik mi kazanırız.
Ah be zombi baba, niye Strict Dad'i böyle yamuk yumuk yaptın ki? Keşke dümdüz kare yapsaydın.
Ağlayacaksınız, oynamayalım. Bak şurada kum var, bak git kumda oyna.
He. Tam şöyle kafasına biraz TNT.
Ne oluyor lan? Ayağımı TNT'yi kim koyuyor, sen de kimsin lan?
Allah! Beni fark edecek. Hemen patlat.
Hayır! Ya TNT'ler!
<laughs> Çok iyi. Şöyle birazcık da yakayım.
Aa, kim yapıyor lan bunu?
Ne oluyor lan küçük zombi? O yakanda kim?
Anlamadım ki. Hemen söndürmeliyim.
Şöyle de sütümü içeyim.
Aa, Unila baba.
Ne oldu ki?
Nub amca hileci o. TNT'ni strict patlatan oymuş.
Vay çakal zombi baba. Demek kaybettiğini anladın. Hemen bize yamuk yaptın ha.
İtirafları reddediyoruz. Siz bizi suçluyorsunuz. Evet, biz hakkımızda kazandık. Ne yapıyorsun be?
Yürü lan aşağı.
Aa, sen ne yapıyorsun? Aa!
Siz hilecisiniz oğlum. Hileciler kaybeder.
Ah be zombi baba, neden bunları gözünün önünde görmezlikten çıktın ki? Ne bileyim be, görmez sandım ama beni izliyormuş kerata.
Biz kazandık.
Kimse önümüzde duramadı.
Ne yapıyorsun lan? Ha, düştüm bacağım.
Ah Nub amca kusura bakma, heyecandan oldu.
Şunların sevincine bak. Şu an o kazanan biz olabilirdik bro. Evet arkadaşlar, bugünkü yapı kapışmalarında küçük zombi kazandı. Kendi emeğiyle yaptı ve kazandı. Şuna bak, strict Daddy de tam bir strict dad olmuş. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.